Gönlünce koşmak, oynamak, doğanın içinde şehrin tüm kötü etkilerinden uzaklaşmak. En iyi kampüs yaşamı ve eğitim teknolojilerini kullanmak. Dünyanın en güzel kampüslerinden birinde Çakabeyli olmak. Yerleşim alanlarına yakın ancak gürültüden, trafikten, insan kalabalığından, hem hava hem elektromanyetik kirlilikten uzak olan Özel Çakabey Okulları, İzmir Kuş Cenneti ve Sasalı Doğal Yaşam Parkı ile yan yana, yeşillikler arasında çağdaş bir mimariye sahiptir. on altı bin metrekaresi kapalı olmak üzere toplam elli üç bin metrekarelik bir alan üzerine kurulu, Türkiye'nin en büyük ilk beş kampüsünden biri olan Özel Çakabey Okulları, aynı zamanda Eco Schools projesi kapsamında Yeşil Bayrak Ödülü ve Sağlık Bakanlığı'ndan Beyaz Bayrak Ödülü sahibidir. üç yüz kişilik konferans salonu, bin kişilik çok amaçlı sergi salonu, resim, müzik, seramik atölyeleri, medya ofisi, kapalı ve açık spor alanları, satranç sınıfları, yabancı dil sınıfları, storytelling atölyesi, dört ayrı fen bilimleri laboratuvarı, bilgisayar laboratuvarı, revir binası, yemekhane, açık ve kapalı kantinler kampüs içerisinde yer alan özel tasarımlı alanlardır. Öğrencilerin sağlıklı beslenmeleri için gıda mühendisi eşliğinde yapılan menüler okulun web sitesinde yayınlanmakta ve Çakabey'e özgü bir uygulama ile öğle yemeğinde iki seçenekli ana yemek sunulmaktadır. İlkokul öğrencileri için sabah beslenme takviyesi ilk teneffüste öğrencilere servis edilirken ana sınıfı ise günde üç öğün yemek almaktadır. Sürekli olarak iki hemşire ve bir doktorun görev yaptığı revir kayıtları ise her öğrenci için elektronik ortamda takip edilmektedir. Çakabey'e özel bir bilgi sistemi yazılımı olan ÇES'le not, kütüphane, revir bilgileri, öğretmen görüşleri, teknoloji sınıfı kayıtları, akıllı kartla kantin alışverişleri gibi öğrencinin akademik ve kampüs yaşamının tüm detayları elektronik ortamda izlenebilmektedir. Özel Çakabey okullarının öğrencisinin bireysel gelişimini ne kadar detaylı takip ettiğinin bir göstergesi olarak her dönem sonunda her öğrenci için bireysel gelişim raporu velilerle paylaşılmaktadır. E-ders, akıllı tahta dokümanları, e-ödev uygulamalarıyla Çakabeyliler zaman ve mekan sınırlaması olmadan öğrenmeye devam edebilmektedirler. Etkinliklerin canlı yayında yayınlanması, kişisel uydu takip sistemiyle servislerin hız ve güzergah olarak takibi, web sitesi üzerinden verilen ve velilerin günlük yaşamını çok kolaylaştıran Çakabey olanaklarından birkaçıdır. Çakabey okulları her öğrencisinin sağlıklı bedenler ve mutlu kalplere sahip olması için tüm imkanları sunarken, onların çocukluk ve gençliklerinin en güzel günlerini güvenli, sağlıklı ve yemyeşil bir kampüste yaşamalarını sağlar.
Lider öğrenciler yetiştirmek için lider okul olmak gerekir. Özel Çakabey Okulları. Gelecek burada yaratılır.